Arkadaşlar merhaba. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bir önceki video, videomda e, sempatizanlar diyeceğime sen, sempatizanlar demişim. Onun için özür dilerim. Ben bunu nasıl dedim ben de anlayamıyorum. Şimdi e, sizi sıkmadan e, iki şey anlatacağım çok kısa. E, ben mahallemden otobüslerin kalkış saatine göre kalkarım. E, otobüse bindiğim itibaren de otuz beş dakika içerisinde Mecidiyeköy'de olurum. Şimdi durakta beklersen, beklerken bir iki dakika kalmıştı. İki, iki tane doğulu yaklaştı yanıma. Bana sormaya başladılar. Şuraya nasıl gidilir, şuraya nasıl gidilir, otobüsler, biz buradan kalkan otobüsler nereye gider, Altunizade'ye nasıl gideriz? Güzel bir şekilde anlattım. O anda otobüs geldi, bindik. Altunizade'de indim. Metro alt geçidinden gidiyorsunuz. Son merdiven çıkıyorum. Metrobüse bineceğim. Yanımdan ikisi geldi geçti. Kere, ker demez mi? Yani eşektir eşek. Ulan oğlum siz bana doğru dürüst sormadınız ki sırasıyla. Bir de altın, son olarak Altunizade'ye gideceğiz şimdi demediniz ki ben de size e, benim indiğim yerde inin diyeyim. Neyse e, o gene o aralar gene mahallemde yürüyorum. Ben böyle dik yürüyorum. Sol tarafımdan iki tane doğulu adam geliyor. otuz beş yaşlarında. Biraz gerim, gerimden geliyorlar ama bana doğru geliyorlar. Bir tanesi böyle dedi, yüzüne söyleyeceğim ker. Ya o da bana eşek dedi. Ben dedim senin yüzüne söylüyorum avanak dedim. Böyle işte daha önceki videomu, videomda da anlatmıştım bir tane terbiyesizlik yapanı. Böyle işte bu konular böyle. Ee, buradan şunu ben belirtmek isterim. Ee, bir de baro başkanlığından bana e, avukat tahsis edilmek üzere evraklarımı E-Devlet'ten hazırlayıp Kartal Adli Yardım'a gitmemi gitmem gerektiği yazılı bir evrak geldi. Ya E-Devlet'ten hepsini çıkardım gittim. Bana ne avukat adı, atadılar ne de denetimli serbestlikten izin almıştım. Oraya vereceğim bir belge. Belge de yazacakları bir A dört kağıdına iki satır bir şey yazıp kaşe veya imza atacaklar, o kadar. Başka bir şey yok. Onu da yapmadıkları gibi ke, bileğimdeki kelepçeyi fırsata çevirerek pislik çıkartmaya çalıştılar. Kavga çıksın diye. Çıktım gittim. Yani baro başkanını takmadılar, isimlerini söylemediler ama tarihi söylüyorum ben size. yirmi beş Temmuz saat tam birde olan bir olay bu.